Hayırlı akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor Belediye Kütahya Spor maçı hazırlıklarını kendi tesislerinde yaptığı antrenmanlarla devam ediyor.
elli iki Orduspor yirmi ikinci haftada oynayacağı Belediye Kütahya Spor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden elli iki Orduspor yirmi ikinci haftada Belediye Kütahya Spor'u konuk edecek. Temsilcimiz aranın ardından lige yeniden başlayacak. elli iki Orduspor beş Mart Pazar günü Belediye Kütahya Spor'u ağırlayacak. Mor Beyazlılar Kütahya Spor maçı hazırlıklarını kendi tesislerinde yaptığı antrenmanlarla devam ediyor. elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grupta liderin beş puan gerisinde ikinci sırada bulunuyor. Belediye Kütahya Spor ise altıncı sırada yer alıyor. Temsilcimiz bu hafta iki hazırlık maçı oynayacak. Mor Beyazlılar yirmi üç Şubat Perşembe günü saat on dörtte Yomra Spor'u konuk edecek. elli iki Orduspor daha sonra yirmi altı Şubat Pazar günü saat on dörtte Fatsa Belediyespor'u ağırlayacak. Mor Beyazlıların oynayacağı iki hazırlık maçına da Ordu on dokuz Eylül Stadyumu ev sahipliği yapacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi dostluk maçında Samsun Spor ile karşılaşacak. Mücadele çarşamba günü on sekizde Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak.
üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, Kahramanmaraş ve birçok ilde meydana gelen depremlerde etkilenen depremzedeler için komşu ilin takımı Samsunspor'la dostluk maçı oynayacak. Dostluk karşılaşmasının bilet satışlarından elde edilecek gelirin tamamı depremzedelere bağışlanacak. Biletler beş farklı noktadan Cuma günü satışa çıkarken taraftarlar Doğu ve Kapalı yirmi, Gold biletleri elli liradan satın alabiliyor. Dostluk maçının biletleri maç günü de stadyum gişelerinde satılmaya devam edecek. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedide oyuncular ve teknik heyette maça bilet alarak girerek depremzedelere destek verecek. Mor Beyazlar'da taraftar maç esnasında depremzedelere destek vermek için çeşitli aktiviteler yapacak.
Fatsa Belediyespor yirmi ikinci haftada Çankaya Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Sarı lacivertliler bu maçın hazırlıklarına devam ediyor.
Fatsa Belediyespor üçüncü Lig üçüncü grubun yirmi ikinci haftasında Güneş Holding Çankaya Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Sarı lacivertlilerin Ankara ekibiyle oynayacağı mücadeleye dört Mart'ta Osmanlı Stadyumu ev sahipliği yapacak. Yeni teknik direktör Taner Gürsoy nezaretinde antrenmanlarını sürdüren Sarı lacivertliler hedefini ligde kalmak olarak belirledi. Antrenmanların yanı sıra hazırlık maçları da yapacak Fatsa Belediyespor. yirmi iki Şubat'ta deplasmanda bin dokuz yüz yirmi iki Bulancak Spor, yirmi altı Şubat Pazar günü ise on dokuz Eylül Stadyumunda elli iki Ordu Spor'la oynayacak. Teknik direktör Taner Gürsoy bu iki hazırlık maçında yeni transferlerin takıma adapte olmasını sağlamak istiyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.